Bugün ruh eşimizi hayatımıza çekmeye odaklanacağız. Bu yapacağımız derinlemesine çalışma sizi ruh eşinize enerjisel olarak hazırlayacak ve hayatınıza sevgi dolu bir ilişkiyi davet etmenizi sağlayacak. Şimdi rahat bir pozisyona geçin, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Zihninizi, kalbinizi ve ruhunuzu sevgi dolu bir bağa hazırlayın. Şu sözleri benimle birlikte tekrarlayın. Ruh eşimi çekebilmek için kendi içimdeki sevgi enerjisini güçlendiriyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum ve içimdeki tüm güzelliklerin farkındayım. Ruh eşimi bulmadan önce kendime değer veriyor ve kendimi seviyorum. Kendime gösterdiğim sevgi ve özenle ruh eşimle olan bağıma zemin hazırlıyorum. Sevginin önce kendi içimde başladığını biliyorum ve kendime duyduğum sevgiyi derinleştiriyorum. Geçmişteki tüm olumsuz deneyimlerden, kalbimi kapatan tüm yaralardan özgürleşiyorum. Geçmişin ağırlığını bırakıyor ve kendimi şimdiki ana odaklıyorum. Sevgiye olan inancım, ruh eşimi bulmam için bana güç ve motivasyon veriyor. Evrenin planına güveniyorum. Doğru zamanda doğru kişi hayatıma girecek. Şimdi ruh eşimi hayatıma davet ediyorum. Hayatıma çektiğim insanın beni olduğum gibi kabul edeceğini, değer vereceğini ve sevgiyle kucaklayacağını biliyorum. Ruh eşimin hayatıma gelmesi için kalbimi ve zihnimi açıyorum. Biliyorum ki bu kişi sevgi, anlayış ve uyum dolu bir ilişki yaratmak için benimle bir araya gelecek. İlişkimizde güven, bağlılık ve huzur bulacağız. Ruh eşimle ruhsal ve enerjisel bir uyum içinde olmayı kabul ediyorum. Onunla birlikte büyüyecek, öğrenecek ve gelişeceğim. Bu birliktelik hem kendime hem de ona en güzel yönlerimizi yansıtma fırsatı sunacak.
Ruh eşimi hayatıma davet ediyor ve bu bağı koşulsuz sevgiyle kabul ediyorum. Sevgi enerjimle ruh eşimi kendime çekiyorum. Kalbimde hissettiğim bu güçlü sevgi enerjisini tüm evrene yayıyorum. Her nefeste içimdeki sevgi ve huzuru artırıyor, ruh eşimle buluşmamı daha da yakınlaştırıyorum. Etrafımdaki her şeyde sevgiyi görmeye ve hissetmeye başlıyorum. Sevgi, hayatımın doğal bir parçası ve bu sevgiyi ruh eşimle paylaşmak için hazırım. Biliyorum ki ruh eşimle birbirimizi destekleyeceğiz, birlikte güçlenecek ve birbirimizin en iyi halini ortaya çıkaracağız. Kalbimdeki sevgi enerjisi ruh eşimi bulmamı sağlayacak bir mıknatıs gibi çalışıyor. Sevgi enerjisini ruh eşimle paylaşmaya hazır bir hale geliyorum. Ruh eşimi kendime çekmek için tüm beklentilerden ve endişelerden arınıyorum. Sevginin en doğru zamanda, en güzel şekilde geleceğini biliyorum. Ruh eşimi beklerken bu yolculuğun bana öğrettiklerini kabul ediyor ve hayatıma katkı sağladığını biliyorum. Sabırlıyım. Çünkü bu bekleyiş benim ruhsal büyümemin bir parçası. Evrene ve onun zamanlamasına güveniyorum. Sevgi enerjimi yüksek tutuyor, kendime ve ruh eşime güven duyuyorum. Bu bekleyiş içsel dünyamda huzur bulmamı sağlıyor. Kendi içsel dengemi buldukça ruh eşimle birleşme anımın yaklaştığını hissediyorum. Ruh eşimle bir araya geleceğimiz için şimdiden şükrediyorum. Evrenin bize sunduğu bu sevgi dolu bağı kabul ediyor ve minnet duyuyorum. Ruh eşimin hayatıma katacağı güzellikleri sabırla ve sevgiyle bekliyorum.
İkimizin de birbirimize öğreteceği birçok şey olduğunu biliyorum. Ruh eşimle olan bu sevgi dolu bağı yaşamaya hazırım ve bunun için kendimi her gün hazırlıyorum. Şükrediyorum. Çünkü evrenin planı beni her zaman en iyi şekilde destekliyor. Ruh eşimi hayatıma kabul ediyor, sevgi ve güvenle bu bağı büyütmeye hazır olduğumu hissediyorum. Şimdi derin bir nefes alın ve nefesinizi verirken ruh eşinize doğru yayılan sevgi dolu enerjiyi hissedin. Bu bağlantıyı kurarken kalbinizi sevgiye açık tutun. Gözlerinizi açın ve bu sevgi dolu enerjiyle gününüze devam edin. Beni takip etmeyi ve daha fazla olumlama videosu için abone olmayı unutmayın. Ruhunuza iyi bakın, sevgiyle kalın.